Şimdi Mekke'de biliyorsunuz siyaset tamamen cahiliyenin hükmüyle yönetiliyordu. Hüküm, kanun Allah'a has kılınmamıştı. Kendi heva hevesleriyle uydurdukları bir takım şeylere göre yönetiyorlardı Mekke'yi. Tabii biz İslam öncesi Mekke'deki eğer siyasi cahiliyeyi iyi irdeleyebilir, iyi inceleyebilirsek günümüz siyasetine de bakış açımızın İslami bir bakış açısına dönüşmesi biraz daha kolaylaşacaktır inşallah. Mesela Mekke'de bir problem olduğunda o problem eğer bütün Mekke'yi, bütün şehri ilgilendiriyorsa ne yapıyorlardı? O problemi Darül Nedve'de tartışmaya açıyorlardı. Her kabilenin temsilcisi olan Darül Nedve'deki şahıslar kendi görüşlerini söylüyorlardı. Kimin görüşü kabul edilirse, değil mi? Çoğunluk kimi destekliyorsa o görüşe göre hareket ediyorlardı. Bir çeşit bu bize neyi hatırlatıyor? Yani Darül Nedve, Mekke'nin şehir parlamentosu dediğimiz yer demokrasiyle yönetiliyordu. O günün dünyasında parlamento niteliğindeki bu yer tüm idari işlerini düzenleyen kurulları vardı. Yani bir kurumdu ve kurulları da vardı. Darül Nedve'yi herhangi bir aile ya da herhangi bir soy idare etmiyordu. Biliyorsunuz Mekke toplumu özgürlüğüne düşkün bir toplumdur ve öyle bir kişinin de emrine, boyundurluğuna girmeyi kabul edecek bir toplum değil. Belli tarihlerde bazı şahısların ismi çok ön plana çıkmış olsa bile, mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dedesi Abdülmuttalip, Halid bin Velid'in babası Velid bin Mughire, Ebu Cehil, Bedir Savaşı'ndan sonra Ebu Süfyan gibi şahısların isimleri tarih sahnesinde ön plana çıkılsa bile mutlak bir kraliyet, her sözü kanun gibi dinlenilen bir adam yoktu Mekke yönetiminde. Yani sonuçta bir bugünkü anlayabileceğimiz tabiriyle demokratik bir yönetim şekli vardı. Tabii bir kendilerine göre bir kural da kurmuşlardı. 40 yaşın altındaki insanları bu şehir parlamentosuna almıyorlardı. Tabii istisnalar vardı. Ebu Cehil 30 yaşındayken alınmıştı. Hazreti Ömer 27-28 yaşlarında alınmıştı. Hakim bin Hizan'ın da yaşı 20 küsurdu. Bugünkü bakanlık işlevi neyse aslında o gün görev verilenler de bir çeşit bakanlık görevi yürütüyorlardı. Biz o günkü Darül Nedve parlamentosunu tanıttıktan sonra gelelim bugünkü asıl meselemize. Araplardaki siyasi işleyişi bilmemizin bizim davetimize ne gibi bir faydasının olduğunu anlamamız gerekiyor, değil mi? Çünkü karşımızdaki muhataplar demokratik sistemlerle mücadelelerin İslam'a uygun olup olmadığını tartışıyor bir duruma gelmişiz, değil mi? İtikadi bir meseledir ve bu hakikaten yaygın bir görüş haline de geldi neredeyse. Kendini İslam'a nispet eden koca koca İslami camialar bakıyorsun ki parlamenter sistemin birer partisi haline geldiler ve mücadelelerini bu doğrultuda İslami mücadele adını verdikleri mücadelelerini yürütmeye çalışıyorlar.
O zaman bu parlamenter Mekke rejiminde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hatırlayın yapılmış olan teklifi bir daha gözden geçirelim ve onun aslında ne anlama geldiğini de anlamaya çalışalım. Ne diyorlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen mal istiyorsan sana mal verelim. Kadın istiyorsan sana kadın verelim. Hastaysan sana en etkili doktorları bulalım. Eğer sen başımıza emir olmak istiyorsan gel seni emir yapalım diye teklif ediyorlar. Tabii biz siyer kaynaklarında bunu incelediğimiz zaman eğer Mekke'nin siyasi cahiliyesini bilmezsek aslında bu teklifin ne anlama geldiğini de anlamamız biraz zorlaşıyor. Bu teklif, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gel başımıza bir kral gibi lider ol, sen bize ne emredersen onu yapacağız anlamına gelmiyor. Zaten Mekke'nin siyasi yönetim yapısı da böyle bir şeye uygun değildi. Yani gel Muhammed gel, sen bizim liderimiz ol. Senin ne derdin varsa gel parlamentomuzda anlat. Çoğunluk senin söylediğin fikire uyarlarsa senin fikrini biz de kabul ederiz. Ama çoğunluk senin fikrini, görüşünü kabul etmezlerse sen çoğunluğun fikrine uyacaksın diye teklifte bulunuyorlar. Yani bugünkü parlamenter sistemin teklifini yapıyorlar. Gel diyorlar ya. Ne derdin varsa orada anlat. Hani diyorlar ya, her derdin çözümü parlamentoda. Böyle diyorlar. Var mı çözüm? Tabi bunlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i demokrasi dinine davet ediyorlar. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de neye davet edildiğini çok iyi biliyor. Allah Teala onların bu oyununu onların başına geçiriyor ve lekum dinukum veliyedin diyor. Yani sizin dininiz size, benim dinim bana. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mücadele metodu günün koşulları, çağın kolaylığı ya da zorluğu, sistemlerin ceberut oluşu ya da demokratik oluşu ya da insanların ona getireceği tekliflere göre değildi ki mücadelesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın. Efendimizin mücadelesi Allah Teala'nın emirleri ve vahye bağlı bir şekilde yürüyordu. Bugün bizim de aslında hataya düşmememiz için dikkat etmemiz gereken şey koşulların ne olduğu, tekliflerin ne olduğuyla alakalı değil de Allah'ın razı olacağı bir davet ve bir tebliğ metodunu yürütmemiz gerekiyor. Tabii bir takım koşullarda dinimizin emrettiği ölçüde bir takım manipülasyonlar tabii ki yapılabilir. Bunlar yapılmıyor anlamında demiyorum. Ama itikadi bozacak, kafirlerle aynı mecrada bizleri onlarla birleştirecek, onların bize dayatacağı, Allah'ın razı olmayacağı kanunlara rıza gösterecek bir pozisyona girmemiz itikadi bir meseledir. Bunun hiç de hani böyle küçük şeylerle alakalı bir durum değildir bu. Bu yüzden o itikadı meselelerde dikkat etmemiz gerekiyor. Allah Resulü onların bu demokrasi dinine çirkin davetini Allah'ın emriyle reddediyor.